Merhaba, Nedensizler kanalından ben Kerem. Bugün sizlerle zorlu bir oyun oynamayı düşünüyorum. Tycoon. Hollywood Mansion Tycoon adı. Burada <laughs> neden bu kadar para var? Neyse beleş. Şuradaki şeyi almak istiyorum. En meraklı bir ağaç dikek. 30 saniye sonra 30 saniye geçtim. Hemen ben geliyorum. Evet, hemen geri geldim. Geçti. Hemen şöyle. Değeri 2 dolar. Yarısında saat. Büyüsün lan 30 saniyede. Ben gelirim sonra ya. Önce ben bir oyunu anlayayım ya. Hemen hemen kardeşim atlamayın ya. Bu ne? He. Tamam, ben buna girmem ya. Bana ne? Yoksa hemen. Bu arada paranın üstünde saniyede ne kadar aldığımız yazıyormuş. Bok neyi gösteriyor bana ya? Yürü git. No. Aha, ağaç hasat edilme hazır. Hasat edeyim. O zaman. Hem paramı da çekerim. Şurada bir şey var. Duvarmış. Bekle bir dakika. Şu an 4. He, 2'ye mi katlanıyor? O zaman bırak büyüsün kardeşim. Ama ben buna gelip gelip duramam ya. Hemen yardıralım şöyle. Hem para bitti. Çok pahalı bunlar. Hepsi çok pahalı. Hollywood Wood Tycoon'u tabii pahalı olur. Yani ben anlamadım diyemiyorum zaten. Oraya kadar ben gitmem bu arada. Bu ne? 35 bin. He, bu mu 35 bin? Tamam, bir alırız, deneriz kardeşim yani. Ağacım yine hasat edilmeye hazır. Edem. Aa, sakura ağacı la bu. Çin. Çin mi Japon mu neydi? Devam. Vay. <laughs> Tipe. Neyse ben gidiyorum artık ben. Bir dakika diyor artık zaten. Çok. Şöyle paramızı direkt 1000 oldu lan. İyi. Param saniyesi. He, her şey aldığımda, her yeni şey aldığımda artıyor. Oğlum bunlar çok pahalı. Ben bunları almadan geçeyim şuradan. Şuracıktan 107 dolar al. Of, burası çok pahalı be, ben gidiyorum. Çok pahalı. İki duvar.
Oh, iyi ki o kadar param yokmuş. 600 dolara kapı mı olur lan? Ya bir yürü git. Model arası. Model arabası. Kaslı araba çıktı lan. 1,5 milyon, ay 150 bin. Bunu al. Şurada bir şey var ama param yetmiyor. Kaslı araba. 150, 90, 35. Tamam, mekaniği kral ama ben bunu kiralayayım ya. Ne olacak? Kiralayayım. <laughs> Bu arada %5'ini tamamlamışız. Bu oyun uzun sürer benden söylemesi. Hatta bu bölümü hepsini bitiremeyebilirim bile. Ama bitirmeye çalışacağım. Bahçıvanı kirala. Ay, oraya geçeyim, kiralayayım. Hemen bahçıvanı da al. Ne işe yarıyor bu? Konuş. Come back to back. Ha, çiçekler açılınca geri gel falan diyor bana. Tamam abi. Geliriz, geliriz. Onu da yaparız. Onu da ederiz. <laughs> Sonuçta her şeyi biz yapıyoruz. Ben ucuzları alacağım ya. Ucuzları alıp daha fazla para kazanacağım ve daha fazla para kazanıp daha çok şey alacağım. İşte akıl. 70. Tamam. Olur. Reset at direkt. O var. Gidemem şimdi. Hızlı hızlı. Yani grup ay grup. Ya bir söyleyemedim be. Bir söyleyemedim mi? Kapı 280. Al ya, ne olacak? Bol zaten. Her saniye kazanıyoruz. <laughs> Tavan çok pahalı. Pahalı. 325'e bunu alacağım. Bir de 333'e bunu alacağım. Sonra reset atacağım. Güzel taktik. <laughs> Bu arada da cidden uzun sürecek ya. Bu biraz para biriktirip geleyim ya. Ben şunu 50 saniye yapacağım. Öyle bir gideceğim. Bir böyle güzel elinden bir 5000 biriktirip size geri döneceğim. Merak etmeyin lan siz. Hızlıca geleceğim lan. Hızlıca lan. 3 yatak. Kardeşim. Ah be, yatılmıyor ya. O kadar Hollywood ismi. Oğlum ben yürüyemiyorum. Benim ayağım yok. Tamam, ben 5 bir bilmiyorum 7,5 bin 10 bin falan birikince geliyorum. Hadi bay bay. Evet, ben geri geldim. Hemen geldim. Hemen tak. Yeah.
<coughs> Pardon. Şöyle güzelinden 7000 <laughs> biriktirdi. O kadar uzun sürmedi, ne yalan söyleyeyim. Biraz uzun sürer diye düşünüyordum. Bir de şehir gördüm şu taraflarda. Pardon. Şimdi güzel alalım. Biraz bir şeyler alırız. Biriktirdik sonuçta. Güzel güzel. Oyun bilgisayarı. Oy, çift ekran lan, bende yok be aga be. Laptop ver bana, laptopla çekiyorum ya. Şundan alalım. Bundan alalım, model arabası de. Uy, lan Lamborghini mi ne bu? Hiç arabalardan anlamam bu arada, şakasız. Antik gaz pompası mı? <laughs> Ne alaka? <clears throat> Ne alaka? Abi nereye götürüyorsun ya? Ben buraya alacağım. Boya. Ev sineması. Ev ev ev. Lan oyunum dondu. Ha. Lüks oturma. Al al al. 1700 ışıklar. Oy. Aha, kesin çalışmıyordur ya. Aha, çalışıyor lan. Vay beleş. <laughs> Bu çalışa dursun. Aha, para bitti. Para bitti. Çok hızlı bitti be. Beklediğimden bayağı hızlı bitti. Neyse, direkt bu kadar birikmiş. Şu ağacı da büyütelim. En azından biraz. Belki para kazanırız büyüte büyüte. <coughs> Hemen şu çit bariyeri denilen yeri alalım. Ya çiçekler ne zaman gelecek? Aa, çiçekler. 1100 lira aldım. Oy. Bunlar ne? Şimdi farklı çiçek dikmemi isterim. Evet, <laughs> isterim. Ne renk çiçeği? Turuncu. Ya aha, başka bir şey. Turuncu turuncu. Ya evet, turuncu, yes be. Güzel turuncu çıktı. Turuncu turuncu. Teşekkür ederim. Artık turuncu. Pencere. Abi buraya. Oy, dışarı nasıl çıktım? Ben almam 1800, zaten param yok ki. Hemen şurada birikmiş yine. Hemen hemen dolap mobilya. Arka oda mobilya seti. Ben bunu alayım mı? Mobilya seti. Ya bize kaç kişi geliyor? 20 kişi mi geliyor eve? Bu ne her yerde? Her yerde demeyeyim de yani o kadar fazla aldık. Uy, burası ne böyle? Bu ne odası? Kitap odası. Hiç bakmadım bu arada. Şarkı odası mı ne bu? Bas mı bunlar? Umurumda değil. <laughs> Mobilya seti. Ha Allah'ım, inşallah yine koltuk gelmez. Kayıt istiyorsun. Bilgisayar kaydı. Burası pahalı. Reset. At reset.
%13'ü tamamlanmış ya. O kadar da zor değil. Ya ben 1800'e o çiçeği alırsam direkt param biter. O yüzden ucuzları alacağım. Ucuzlar öncelik. Şu tarafa hiç girmedik. Şu tarafı da alalım. Burada ucuz yok. Oha be. Bağıran alley mi? Canavar mı gelecek? Hayır ben sizin Türkçe <laughs> alt çevirinize. Çevirmedim. Böyle. <laughs> Ne dediğimi bilen artı bir yaz. Somewhat, sweet, meyve suyu. <laughs> Çok az para birikiyor be. Hı. Robux'um yok ki alamam. Ya şu çiçekler gösterme. Ay bunu neyse alayım gitsin ya. Beyaz olsun bunlar da Allah'ım. Bahçıvan boyasana. Ya da kopyalasana. Ne yapıyorsan yap işte be. Kopyala yapıştır kardeşim. Direkt şuraya. Aha altın tuvalet. 1000. 1000 ne demek? 1000 bu mu? 1000. Bir dakika. Ne oluyor? Hii, sifon çekiyoruz. Bura ne? He 1000 dediği bura. Uy yıkan yıkan. <laughs> Şurayı bitirin. Abi para yokmuş. Para yokmuş. Tamam. Burası kaç katlı? Bence 3 katlı. Ya da 2. Bence 2'dir ya. %15. Yok 2 olmasına imkan yok ya. 3 katlı falan. Ya 4 olamaz zaten de. 3 katlı falan yani. En fazla diyorum yani kardeşim. En fazla 3 katlı. Tamam. Yani bir sürü şeyler geldi. Neden aldım ya? Of. Neyse ben şurayı bitireyim de önce. Uy havalı. Kullan musluk. Kullanayım. <laughs> Direkt direkt çak çak çak. Çak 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 mı? Say sandalye. Uy bunlar dönüyor mu? Dönmüyor. Nereye gönderiyor beni? He para kalmamış. Kardeşim. Aa senle hiç konuşmadım. Arabanı açınca geri gel diyor. Bana lan. 35 benim mi var? Ver de açayım kardeşim.
Ben keseyim mi şu ağacı? Bak sen. Lan bu ne kadar büyüyecek lan ben. Bu bayağı büyüyecek. İki katına. Güzel lan. Şu an bence daha sonrası var galiba. Bir dakika bekletiyor beni. Ben bunun sonu varsa sonuna kadar gideceğim. Sonu yoksa umurumda da değil yani. Işıklar aldım. Işık bir tane daha alayım. Hadi saya sancı bu tarafa da alayım. Çıralı standı da alayım. Lamba alamayayım. Para kalmadı. Bu ne? Ne satıyorlar lan? Bu ne? Bunu bilen var mı lan? Beyler bunu... Neyse hiçbir şey demeyeceğim ben. Ben görüntüden yargılamayı seven bir insanım. Evet insan öyle. <laughs> İlk <coughs> ölüyordum lan. Ah, çok uzun sürecek ama %20'si tamamladım. Yani bir kafadan hesap yapsak 3 kat. Yani öyle olsunsa gerek. Gerek ama emin değilim. Aa, 1800 lira. Bu arada zil çaldı. Evet geri geldim. Ben geri geldim. 10K biriktirip hemen geri geldim. Evet geri geldim. Hemen alalım şunları. Paramız var çünkü bizim. Paramız var bizim çünkü birazdan bitecek, onu da biliyorum. Birazdan çok hızlı bitecek. Bitmezse de keşke ya. 900'e bunu al. Oy burası havalı oldu. Aha kanka ne haber? Muhammed'de Yusuf'un Muhammed'de. Kardeşim naber? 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 Ay, iyi ki almadım bu arada. O pahalı bir şeydi ya. Baran aleyhi. <laughs> Ya mobilya ya. Bıktım lan, oturmayacağım artık. Buraya da almış. <laughs> Benim herhalde 100 kişi falan geliyorlar. İnşallah üst katta da yoktur da bir üst katı var mı ya? Var ya. Bu ne merdiven? Evet var. <laughs> 2000 lira. Sarı. Çünkü sarı. Her şeye gidiyorum. Bir sakura ağacını yine büyüteyim ben. Öyle paramı çekeyim bakayım. Sakura, sakura, sakura. 64 değeri. Az. Ben çoğu. Tamam ağaç elin üzerindedir. Çoğu insan bu noktada hasat eder. Ben çoğu insan değilim. Ben insan değilim çünkü. Bay bay. Ben 2 dakika sonra sana yine geleceğim. Yine hasat etmeyeceğim. Yine büyüteceğim. Seni daha kadar yapacağım. 8000, 9000'in biriktiği. Yanımda kardeşim var. Aa arabası var lan. Abi beni de bir tur attırsa. Abi bekle lan bekle bekle. Heh.
Kardeşim yürü. Şehri gördüm ben şu tarafta. Şehri gezdir bana. Benim neden şehrim yok lan? 3. Kasmasın diye çok almıyorum ama hiçbir şey gözükmüyor böyle de. Aha adamın yeri lan. Drift at. Drift atılıyor mu? <laughs> Keşke atılsa ya. Böyle oyunlarda drift atılmıyor ya. Ben ona üzülüyorum. Drift atılınca o kadar eğlenceli oluyor ki. <laughs> Bir anda böyle kayıyor falan. Oyunum donmaya başladı. Bence ben ikiye geri alayım. Benim bilgisayarım o kadar iyi bir bilgisayar değil yani. Oğlum 17 kalsı var ya. Başka birine ait diye öldürdü aga. Hiçbir şey yapmadım. 5000 daha birikmiş. Beleş. <laughs> Beleşe arabaya da bindim. Adamın parasını da çalmaya çalıştım. İyi ya iyi. Ya ben bayağı bir keseyim diyorum. Bayağı böyle bir ilerleyeyim. Üst katı geçeyim. Alt katı tamamen bitireyim. Öyle geleyim diyorum. Sizce ne diyorsunuz? Şu arabalar hariç tabii, bu arabalar çok pahalı. Neyse ben hemen burada kesiyorum. Üst kata geçtiğimizde geri geliyorum. Evet arkadaşlar, adam beni evine gezdirmeye getirdi. Uf. Lan benim evim daha güzel bu arada. Cidden daha büyük. Bu herif 35 bin biriktirip de almış. Daha tavan almamış be ya. Neyse ben şimdi evini gezeyim şu herifin diyeceğim de zaten hepsinin daha fazlasını biz aldık. O yüzden <laughs> bay bay. Evet, alt katı da bitirdim. Şöyle bowling salonunu göstereyim size. Birkaç tane şey almamıştım bildiğiniz üzere. Şuralara <laughs> yine mobilya aldık. Sonra şu hepsini teker teker resim falan aldım. Ya bayağı şey aldım ama şu an hatırlamıyorum. Resimler yine bunları gördünüz zaten. Işıklar, avizeler falan diyorlar ama avize. Bunları alamadım. Bunlara param yetmiyor benim. O kadar param yok yani. He, sonra şu oyun odasını tamamladım. Şunun adı antik eserler falan ama yani kay kay öldüm. Burada müzik yapıyoruz. Benim sesim açık mı? Açık değil. Çalınmıyor. <laughs> Çalınmıyor. Ben geri geldim, yanlışlıkla bir şey yaptım, video kesildi. Video çarpıldı ya. Neyse. Ben hemen size üst kata geçeceğim. Onu bunu bırak yani. 16 benim var. Hızlıca üst kata gideceğim ve üst katta şu kadar parayla alabildiğimi alıp bir tane araba alacağım. Yani oyun 2 bölümde bitiririm ben. Bu bölüm zaten uzun sürdü cidden ben. Siz kaç dakika olarak izleyeceğiniz bilmiyorum ama ben bayağıdır oynuyorum. Yani zor oyun. Oyun zor.
Baksana mutfak zemin 2000 diyor ya. Üste bak aga. Hepsi 4000, 5000. Oo, ben ne alacağım? Ne alayım? Mutfak zemin al. Bir sürü şey geldi. Şimdi hangisi ucuz var? Hiçbiri ucuz değil abi. Neyse şu 1600 diye alacağım. Başka hiçbir şey almam. 2300'e bunu al, al, al. Para ha. Ağacın. He, ağacımı göstermeyi unuttum. Ağacım da büyüdü ya biraz. Güzel oldu. Şöyle duvar, resim. Alabileceğim bir şey var mı? Var mı? Ağacım da 3 level, bayağı güzel oldu şu an. <clears throat> 2100 alamıyorum. Neyse ben alabildiğime gideyim de. Burada ne olacak? Havuz olacak. Büyük ihtimal. Ya da hiç tahmin edemiyorum. Havuz olacakmış. 1500'e bunu al. Evet havuz. Neyse reset atalım. Şimdi ben üstü de tamamlayayım. Burayı belki yarısına falan gelirim bilmiyorum. %50 falan olabilir. İki videodan oluşacak. Bu neyse görüşürüz. Hemen hemen 35.000 biriktirip şunu alıp geleceğim. Devam ediyoruz. Biraz fazla biriktirdim. Allah, yürüyemiyorum. Vallahi yürüyemiyorum. Reset. Biraz fazla biriktirdim. 122K. <laughs> Şöyle güzel bir araba geldi. Bakalım bakalım neler varmış. Bak şu çok güzel. Morlu bir şey gördüm. Aynen. Bak bundan olur. Bu parayı harcamak ama önce para harcayayım ya. Oha. Lan ne oluyor? Bir dakika. İçinden geçiliyormuş ki ya. Ben ne yapıyorum ne? Tamam artık herhalde yani biraz biter ya. Ben direkt buraya girdim ya. Uf, bence buraya girmeyeyim, ben çıkayım ya. <laughs> Yoksa cidden gebereceğim. Bitecek yani. Para bitti. Şunu da alayım. 4K'lıkları sevmiyorum. Ay. Aynen. 4K'lığın aşağıdaki şeyleri alacağım. İlk önce.
Bunun içinde de bir şey var ama. Yani yapayım, ne olacak? Bir şeyler açılacak sonuçta. Bak. Doğru dedim. Bunu da yapacağım. Bir şeyler açılır belki. Bunda açılmayabilir ama. Yani. Biliyoruz ya. <laughs> Aldık oy. Çim alalım. Yine bayağı aldım yani. Beklediğimden fazla aldım. Al ya al. Arabayı sürmek istiyorum. Arabacık. Öncelikle bakalım. Nitro falan var mı? Nitro varsa bir basarım var ya. Vay güzel. Allah dönmüyor. Araba dönmüyor araba. Abicim. Bu ne? Ne oluyor şu an? Tamam. Güzel. Şimdi space. Evet. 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 Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok akıllıyım ya ben. Beyin akıyor benim. İşte. Oğlum salak mıyım ben ya? Of. Evet öyle. <coughs> Enter'a da basmayacağım. Shift. Shift. Drift atıyor. Vay. Ya benim arabam gitmiyor. Tamam. Shift'te geri bastım oldu. Bir drift atayım bakayım. Bak bak bak, ben çok iyi atarım bu arada. Gördüm. Yoldan hiç ayrılır mıyım? Aman. Aman kendi de atıyor. Sadece ben atmıyorum. Yeah. Tamam tamam, dur dur dur. Ha araba. Oğlum bu ne lan böyle? Uçak. Neyse. Böyle şehre girek. Allahu Ekber. Şehir abi drift atma artık ya. Şöyle şehrin ara sokaklarına girek. <laughs> Ne tür şeyler var diye bir baktık. Şuradan dönüş uçak. Buradan böyle çak. <laughs> Hiçbir şey yok ya. Neyse ben bilmiyorum şu an. Ya bu videoluk bu kadar ya. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bye bye.